Ordu Altınordu Gümüşköy Mahallesi'nde Gümüşlük Sokak'ta üç bin üç yüz metre yolumuz bir haftadır, bir hafta oluyor başladık. Bu yolu ondan beri e, yapıyor, devam ediyoruz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler, Genel Sekreterimiz Abdülkadir Hatipoğlu olmak üzere tüm Büyükşehir Belediye personeline teşekkür ediyorum. on on iki yıllık hayalimiz gerçek oldu şu anda. Asfalta kavuşmuş olduk.
Yolumuz uzun zamandan beri tozdan duramıyorduk. Ee, şu anda asfaltlama çalışması başladı ve bitmek üzere geldi. Burada emeği geçen herkese öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, daire müdürlerimize, genel sekreterimize, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yolumuz uzun süredir asfalt bekliyordu. Dün itibariyle asfalt çalışması başladı. Çok toz oluyordu yolumuzda. Sağlık açısından da problem yaşanıyordu tozla ilgili. Şu anda asfalta kavuştu köyümüzün yolu. Sayın Bakanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.